Merhabalar. Sor ve Kendi Hayatını Yarat başlıklı kitabımızdan ilişkiler üzerine birkaç sayfayı sizinle paylaşmak istiyorum. Yazarımızın e, burada bize aktardığı cümleleri okuyorum. Boşanma sırasında kendini yalnız hisseden bir danışan koçluk seansı için bana geldi. Güzel bir kadın, açık bir kalbi ve çok fazla enerjisi var. İçtenlikle onun niteliklerini takdir edecek ve hayatını onunla paylaşacak bir partner diliyordu. Birçoğumuz bu derin bir ilişki arzusunu ve karşımızdaki kişinin bizi gerçekten anlayacağı ve kazanacağı umudunu taşıyoruz. Basit bir şekilde bu kişiyle yakın bir ilişkinin gelişmesi harika olmaz mıydı? Belki de bu kişiyle basitçe tanışmak, onunla kaynaşmak ve bundan sonra tamamen tatmin olmak fikri vardır. Ya aslında dilediğimiz şeyi deneyimleme yolumuzda olanın kesinlikle bu fikir olduğunu fark etseydik? Ya aslında dilediğimiz şeyi deneyimleme yolumuzda olanın kesinlikle bu fikir olduğunu fark etseydik? Ya mutlu olmak ve doyuma ulaşmak için talep ettiğimiz her şey bizim içimizdeyse? Ya doyuma ulaşmak için bütün gereksinimler sadece hayal mahsulü ideal bir gelecekte değil de şu anda buradaysa, tam da bu anda? Şimdi burada bu soruları kendinize sorabilirsiniz. Bir partnerle ilgili olarak hangi fantazilerim var? Umutlarıma, dileklerime ve hayallerime gerçekçi biçimde bakmama ne yardımcı olabilirdi? Hayal ettiğim utopik idealler nelerdir ve dolayısıyla nerede kendime sürekli yalan söylüyorum ve kendimi kandırıyorum? Hangi ilişkileri doyumlu olarak deneyimledim? Diğer ilişkileri doyumlu yapan nedir? Bu doyumluluğa benim katkım ne oldu? Bu doyum anı oradayken ben tam olarak ne yaptım ya da yapmadım? Bu konuda daha çok ya da daha az ne yapabilirim? Ne yapmaya başlayabilirim? Ne yapmayı durdurabilirim? Doyum halini ne sonlandırdı? Evet, bu e, sözlerle burada bırakıyorum. E, kitabımızda güzel e, notlar hazırlamış yazarımız bizim için. E, burada tabii bir ilişkiye e, başlarken ya da bir ilişkinin içerisindeyken e, buradaki güzel sorulardan faydalanabiliriz. E, sorular tüm yaşamımızı şekillendiren araçlardır. Sordukça farkındalığımız genişler, enerjetik olarak genişleriz ve cevaplarını aramayız. Çünkü cevaplar evrenin işi, bizim işimiz değil.